Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine chatting yapacağız ama oyun oynayacağız. Birazcık. Ama videoda oynamayacağız. Çünkü arkadaşlar ee, neydi? Ben şimdi Ahatar Cıraft diye bir oyun buldum. O Minecraft'ın bir değişiği. Ee, neydi? I P'sini ben size atarım. Gir gireriz sizi sizinle sonra Survivor yaparız, şey yaparız falan filan. Siz de birazcık şey yapın yani. Bayağı bir şey yapacağız. Yani şehir kuracağız. Neyse arkadaşlar, güle güle güle, hoşça kalın. Bay bay. Evet, buradaki Kral Yiğit de burada. Kral Yiğit de burada. Neyse arkadaşlar, güle güle, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.